Şimdi aslında her şeyin temelinde beslenme var. Yani egzersiz yapalım kilo kontrolü için ama beslenmeye dikkat etmediğiniz sürece dünyaları yiyin, üzerine kadar spor yapın, yine kilo problemimiz olur veya artmaya devam eder.
İşte, evet. Aha.
Veya en etkili cihazlara girin, en etkili yöntemler uygulansın size.
Hı hı.
Eğer beslenmenize dikkat etmiyorsanız yine cihazların etkinliği de azalır.
Hı hı.
Sadece anlık, yani uygulama süresince 1-2 ay kendinizi daha iyi hissedersiniz ve sonra tekrar vücudunuz eski şeklini alır. Aslında bizim hedefimiz kişi kilo verirken sağlıklı beslenerek önce içeriden bir detoksifikasyon sağlıyoruz.
Hı hı.
Fazla yağların vücuttan atılması, yani kilo kaybı.
Hı hı.
Diyelim 30 kilo fazlası olan bir danışanım geldi. Kesinlikle cihazları öncelikle almayı tercih etmiyorum. Almıyorum da zaten.
Güzel.
Öncelikli olarak bir hedef belirliyoruz.
Hı hı.
İlk 10 kilo gittikten sonra daha sonra son 20 kilo için bölgesel olarak nerede fazlalık var? Basen mi, karın mı? Mesela doğum yapmış bayanlarda belli bir süre sonra karında, alt karında bölgesel lokal yağlar kalabiliyor.
Hı.
Birkaç kilo verdikten sonra cihazlarla birlikte hangi bölgeden incelme istiyorsak eğer veya kişiyi rahatsız ediyorsa kavitasyon uygulamamız var, onu uyguluyoruz.
Hı hı.
Kavitasyon haftada bir gün uygulanıyor ve yarım saat.
Hı hı.
Kavitasyon cihazı bundan ben 3 sene önce almıştım. O zaman seninle çok güzeldi, zaten programlarımızı yapmıştık.
Evet. Evet. Hı hı. Hı hı.
Fakat teknoloji o kadar çabuk ilerliyor ve yeni şeyler, sistemler çıkıyor ki yine kavitasyon, ultrasound sistemi.
Hı hı.
Fakat cihazı değiştirerek 3 haftada aldığımız sonucu tek bir haftada aldığımız güzel, farklı bir cihaz.
Evet, teknoloji gelişiyor.
Evet, ona ayak uydurmak gerekiyor.
Hı hı.
Kişi düzenli, dengeli beslenip bol su içip biraz da egzersiz yaptığında ve cihaza girdiğinde o bölgedeki fazlalıklardan gerçekten kurtuluyor. Zaten bunu, evet,
Suyu söyledim burada. Yani bu cihazlara girerken belli ölçüde su içmemiz gerekiyor.
3 litre kesinlikle vücuttan
3 litre. Yağ yakımını o eriyen yağların dışarıya atımına yardımcı mı oluyor?
yardımcı oluyor. Sonrasında lenf drenaja giriyor zaten kişi, lenf dolaşımını hızlandırmak için.
Evet. Hı hı.
Sağlıklı böbrek ve karaciğer fonksiyonlarına sahip olması ve herhangi bir sağlık probleminin olmaması gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Zaten idrarında yağ görüyor bu kişi.
Evet.
Zaten şu var, hani cihaz dışında mesela seninle programda katıldığımız Aygün Hanım da aynı şeyi söylemişti. 32 kilo verdi. 20 kilodan sonra Derya Hanım idrarımda yağ görüyorum dedi. Hani bu çok kilo kaybı gerçekleşen kişilerde oluyor.
Evet. Hı hı.
Cihazlar da bu olayı tetikliyor.
Evet.